Merhaba arkadaşlar hepinize. Öncelikle şöyle gömleğimi kestim ve dikişe başlamadan önce size ufaktan neler yaptığımı bir anlatmak istiyorum. Ee, bedenlerimi şöyle bakın, göğüs yerinde istediğim ölçüden şöyle ben e, kalıpta kesimini yaptım önce, ona göre ayarını yaptım ve böyle iki parça çıkardım. Ön ve arkayı aynı şekilde eşit gelecek şekilde. Ee, önden hiç pay vermedim. Sadece bir santim kadar dikiş payı verdim. Neden? Çünkü takma pat yapacağım. Takma patta da e, altı buçuk santim genişliğinde patımı yaptım. İçini telaladım. E, ve sadece dikiş payı olacak. Buraya ekleme yapılacak. E, kollara da gördüğünüz gibi şöyle kol altından aşağıya gelirken on on bir santimden sonrasında açılım yaptım. beşer santim yanlara pay verdim. Artı bu aralara gelecek şekilde Bu aralara gelecek şekilde parça hazırladım. Yine parçam altı santim. Bakın altı santim genişliğinde parça, iki tane hazırladım ki pile olacak bu. Ön ve arkaya yetecek şekilde olması gerekiyor. Ee, bu kısma ve bu kısma gelecek. Artı şu kolların tam şu omuz tepelerinden öbür tarafa da dönecek. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben şimdi dikişine başlıyorum. İnşallah devamında görüşmek üzere. Gömleğimize başlarken ilk adım olarak nereden başlıyorum? Ee, ön parçalarımın düz kısmını çevirdim. Arka parçamızın da tersini çevirdim. İkisinin düz yüzü birbirine bakacak şekilde ve ilk işlem omuzları birleştireceğim. Ve daha sonrasında şöyle parçamı büzdüm. Araya şu kısma koyacağım parçayı. Büzgülerimi hazırladım. Ve şimdi buraları diktikten sonra, iki omuzu birleştirdikten sonra büzgülerini hazırlayacağım, dikeceğim. Şimdi fırfırlarla olan tüm işlemim bitti benim arkadaşlar. Arkaları taktım. Ön parçayı taktım. Bakın yine eklemelerini yaptım. Aynı şekilde. Şimdi kol takmaya geldi sıra ve ben e, tek kolu yine taktım. Ve burada hiç kafanız karışmasın. Şöyle şu kolda göstereyim size. Sadece şu fırfırı yukarıya kaldırıp aynı şekilde kolu buraya takıyoruz. Dikkat edin, sadece şu köşelerde tutturma olmasın ki karışmasın araya. Kolu bu şekilde yine buraya ekleyip parçamızı çeviriyoruz.
Modelimiz şöyle yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Kolu da taktım ve kol takarken de size şöyle göstereyim. Zaten kol takma tekniğini birçok kez gösterdik hikayelerde de. Sadece kolu şu kol altından hani açık haliyle burayı takıyoruz ya. Şu kısma dikkat edin. Sadece tutturmamak için aynı kol yolundan devam edin. Yine aynı şekilde bu tarafta da şu köşeleri tutturmadan dikkat ederseniz gayet güzel bir kol çıkar ortaya. Bakın burada görüldüğü gibi henüz kol altını dikmedim. Ve bakın bu şekilde. Şimdi sırada e, pat çalışmamız var arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle ben altı buçuk santimden parça hazırladım ama sanki bana biraz küçük geldi. Siz bunu yedi, yedi buçukta yapabilirsiniz. Şimdi ilk işleme nasıl başlıyoruz? yedi santimden diyelim. Hazırladığımız parçayı bir tarafını tel alıyoruz mutlaka. Bakın ben yarıdan sonrasını tel aladım. İkiye katlayıp ütüledim. Ve şimdi burası kumaşımızın, burası düz tarafı, arkası ters tarafı ve şu şekilde, yani e, tersinden düzüne doğru kumaşımızı koyuyoruz. Ek olarak yukarıdan aşağıya boylu boyuna dikiyoruz. Ve diktikten sonra tabi dikerken şuraya da dikkat edin, burayı da içine alıyoruz. Bakın bu şekilde diktim. Diktikten sonra ütüleyerek mavi tarafı içe yatırdım ve şimdi e, üzerine kıvıracağım. Burası bizim düz tarafımız, kumaşımızın düz yüzü. Şurayı içine kıvırarak yarım santim, bir santim artık kumaşınız nasılsa kıvırarak tam şöyle miliminden çıma dikişi dikeceğim. Ve e, pat olayı sadece bu kadar arkadaşlar ve daha sonra ilik yerleri açılıp ayarlanacak.